Kanalının çok değerli takipçileri ve Gelin dizisinin büyük finaline adım adım yaklaşan sadık izleyicileri, hepiniz kanalımıza ve bu çok özel analiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dizimizin belki de en nefes kesen, en duygusal ve en aksiyon dolu bölümü olan üç yüz on ikinci bölümü konuşacağız. Artık sona geliyoruz ve Develioğlu konağında taşlar yerinden oynarken kalplerde de büyük depremler oluyor. Videomuza geçmeden önce bu büyük aşkın zaferine şahitlik etmek istiyorsanız ve kötülerin hak ettiği cezayı bulmasını diliyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Evet dostlar, hikayemiz gecenin en karanlık ve en sessiz saatinde başlıyor. Develioğlu konağında herkes uykudayken, Hançer gözüne uyku girmeyen o yorgun gözleriyle balkonun soğuk mermerine yaslanmış gökyüzündeki yıldızları seyrediyordu. Gecenin sessizliği Hançer'in içindeki fırtınaları bastırmaya yetmiyordu. Çünkü kalbinin bir köşesinde hala sönmeyen bir korku ateşi vardı. Cihan yavaş adımlarla arkasından yaklaştı ve o güçlü ellerini Hançer'in titreyen omuzlarına koydu. Cihan'ın dokunuşu Hançer için bir güven limanı gibiydi. Cihan kulağına eğilerek, "Artık ağlama Hançer, bitti, o karanlık günler geride kaldı, biz kazandık," dedi. Ancak Hançer Cihan'ın ellerini tuttu ve yaşlı gözlerle ona döndü. "Ama Sıla ablamın kalbindeki nefret sönmedi Cihan. O hala dışarıda, o hala nefes alıyor ve bize zarar vermek için fırsat kolluyor," diye fısıldadı. Hançer'in sesi rüzgarda kaybolurken Cihan kararlı bir sesle, "Yemin ederim ki Hançer, seni,
Seni bir daha incitemeyecek bu konak. Artık senin hapishanen değil, güvenli limanın olacak, dedi. Cihan'ın bu sözleri Hançer'in yüreğine su serpse de, tehlike aslında düşündüklerinden çok daha yakındı. Çünkü aynı dakikalarda şehrin ışıklarından uzak kenar mahallelerinin birinde köhne bir evde intikam planları yapılıyordu. Sıla ve Mukadder, eski şaşalı hayatlarından çok uzak, rutubet kokan bir odada son kozlarını oynamaya hazırlanıyorlardı. Sıla kırık bir aynadaki aksine bakarak, gözlerindeki delilik parıltısıyla, "Develioğlu konağını onların başına yıkacağım. Hançer o tahtta asla oturamayacak. Benim kaybettiğim her şeyi onlar da kaybedecek," dedi. Mukadderse bir köşede elindeki telefonla karanlık bağlantılarını arıyor ve Cihan'ın şirketini tamamen bitirecek o son ölümcül darbeyi vurmak için emirler veriyordu. Mukadder'in hırsı gözünü o kadar kör etmişti ki, kendi torununun babasını bile yok etmeyi göze almıştı.
Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte konaktaysa bambaşka bir telaş ve uyanış vardı. Metin ve Sinan artık özgürlüğün tadını çıkarırken omuzlarındaki yüklerin kalktığını hissediyorlardı. Metin yıllarca sakladığı ve annesinin odasından gizlice aldığı o kara kaplı dosyaları Cihan'ın önüne koydu. Masanın üzerine yayılan her bir kağıt, Mukadder'in ihanetinin bir belgesiydi. Metin Cihan'a dönerek, "Bak Cihan, annem yıllarca babamın ölümünü bile kullanmış. Bu belgeler her şeyi kanıtlıyor. Turgut amcamın ölümü bir kaza değilmiş," dedi. Cihan belgeleri incelerken yüzündeki ifade sertleşti. Damarlarındaki kanın donduğunu hissetti.
Çünkü Turgut Develioğlu'nun ölümüyle ilgili gerçekler beklediğinden çok daha karanlık ve acımasızdı. Mukadder sadece bir anne değil, aynı zamanda ailenin katiliydi. Cihan öfkeden titreyen elleriyle masaya vurdu ve bu hesaplaşma sandığımdan daha ağır olacak dedi. O sırada mutfakta huzurlu bir sabah kahvaltısı hazırlığı vardı. Hançer Derya ile birlikte gülüşerek çayları doldururken kapı aniden ve şiddetle çalındı. İçeriye giren Esma'ydı. Esma'nın yüzü kireç gibi bembeyazdı ve elleri yaprak gibi titriyordu. Hançer annesini o halde görünce elindeki tepsiyi bırakıp yanına koştu. "Ne oldu anne, neden bu haldesin, neyin var?" dedi. Esma nefes nefese kalmış bir halde zorlukla konuşarak "Sıla, Sıla delirmiş Hançer. Az önce beni aradı ve Cihan'ı öldüreceğini söyledi. Yemin etti Hançer, Cihan bugün ölecek" dedi. Esma'nın bu sözleriyle salona bir anda ölüm sessizliği çöktü. Hançer'in dizlerinin bağı çözüldü. Cihan ise Esma'nın yanına gelip "Sakin ol Esma Hanım. O bize hiçbir şey yapamaz. O sadece korkmuş bir kaçak" dedi. Cihan Hançer'i ve Esma'yı sakinleştirmeye çalışsa da o sırada Cihan'ın telefonuna gelen bir mesaj tüm dengeleri alt üst etti. Mesajda Cihan'ın en güvendiği ve sevdiği iş ortağının kaçırıldığı ve eski bir fabrikada rehin tutulduğu yazıyordu. Altında ise kısa bir not vardı. Gelmezsen ölür. Bu Sıla'nın Cihan'ı tuzağa çekmek için yaptığı ilk ve en büyük hamlesiydi. Oyunun kuralları artık tamamen değişmişti. Mertlik bitmiş, kalleşlik başlamıştı. Cihan ceketini alıp evden çıkarken gözlerinde sadece kararlılık vardı.
Eh Cihan'ın nereye gittiğini anlayıp peşinden koştu. Kapının önünde Cihan'ın koluna yapıştı. "Gitme Cihan, yalvarırım gitme, bu bir tuzak, seni öldürecekler" diye bağırdı Hançer gözyaşları içinde. Cihan'ı durdurmaya çalışıyordu. Cihan Hançer'e dönüp ellerini yüzüne koydu ve son kez gülümsedi. "Beni bekle Hançer, bu savaşı ben kazanacağım. Ailemiz için bunu yapmak zorundayım" dedi.
Cihan arabasına binip hızla uzaklaşırken Hançer arkasından baka kaldı. Kalbinde derin bir sızı hissetti. Sanki bu Cihan'ın son görüşüydü. Sanki bu veda ebedi bir ayrılığın habercisiydi. Sıla ise uzaklardan bir tepeden dürbünle konağı izliyor ve telsizle adamlarına o soğuk emri veriyordu. Av tuzağa düştü. Hazır olun, operasyon başlıyor. Develioğlu konağı artık huzur değil, büyük bir savaşın merkezi haline gelmişti. Ve Hançer bu savaşta en büyük kurban olmamak ve sevdiği adamı korumak için kendi içindeki o saklı gücü bulmak zorundaydı. Esma kızına sarılıp ağlarken Hançer'in gözlerindeki masumiyet yerini büyük bir cesarete bırakıyordu. Hançer gözyaşlarını sildi ve Derya'ya dönerek "Arabanın anahtarını ver Derya, ben de gidiyorum, Cihan'ı o cadının eline bırakmayacağım," dedi. Çünkü aşkı için her şeyi, hatta canını bile feda etmeye hazırdı. Ve Hançer de yola çıktı. Evet değerli dostlar, analizimize nefeslerin tutulduğu o kritik anlarla devam ediyoruz. Cihan konaktan hızla uzaklaşırken Hançer kapının önünde dizlerinin üzerine çökmüş ve hıçkırıklara boğulmuştu. Ama bu zayıflık sadece birkaç saniye sürdü. Hançer hemen toparlandı ve kendi kaderini çizmek
için yola çıktı. Esma kızını durdurmaya çalışsa da Hançer'in kalbi Cihan'ın bir tuzağa çekildiğini çok iyi biliyordu ve onu yalnız bırakamazdı. Sıla ise bu sırada Cihan'ın arabasını uzaktan takip ediyor ve her adımını saniye saniye adamlarına bildiriyordu. Cihan şehrin dışında terk edilmiş paslı demir yığınlarıyla dolu boş bir fabrikanın önüne geldiğinde arabasından indi ve etrafı kontrol etmeye başladı. Sessizlik o kadar derindi ki Cihan kendi nefes sesini ve ayak seslerinin yankısını bile duyabiliyordu. Bu sessizlik hayra alamet değildi. Aniden fabrikanın paslı hoparlörlerinden Sıla'nın o ürkütücü sesi yankılandı. "Hoş geldin Cihan Develioğlu. Senin için yolun sonu burası," dedi. Cihan sesin geldiği yöne döndüğünde Sıla karanlıktan yavaşça bir yılan gibi süzülerek çıktı. Elindeki siyah silahı doğrudan Cihan'ın kalbine doğrultmuştu. Cihan hiç korkmadan ve geri adım atmadan Sıla'nın gözlerinin içine baktı. "Kardeşine olan nefretin seni kör etmiş Sıla. Bu silahı ateşlesen bile kazanamayacaksın. Sen ruhunu kaybetmişsin," dedi. Sıla kahkahalar atarak, "Ben zaten kaybettim Cihan. Benim kaybedecek hiçbir şey kalmadı. Ama sen ve o çok sevdiğin Hançer de benimle birlikte yanacaksınız. Cehenneme beraber gideceğiz," dedi. Sıla'nın parmağı tetiğe giderken konaktaysa Metin ve Sinan boş durmuyorlardı. Metin, annesi Mukadder'in Sıla'yla olan tüm gizli mesajlaşmalarını ve para transferlerini bulmuştu. Mukadder kaçmak için bavullarını hazırlarken Metin odaya girdi ve annesini yakaladı.
Artık hiçbir yere gidemezsin anne. Bitti.
Çektiğin her şeyin bedelini ödeyeceksin, dedi. Mukadder oğlunun önünde diz çöküp yalvararak af diledi. Ama Metin'in kalbi artık buz tutmuştu. Annesinin gözyaşlarına kanmadı ve polisi arayarak annesini kendi elleriyle adalete teslim etti. Hançer ise Cihan'ın gittiği fabrikanın önüne vardığında içeriden gelen bağırış seslerini duydu ve hiç düşünmeden içeri daldı. Cihan Sıla'yı ikna etmeye çalışırken Sıla silahın tetiğine dokunmak üzereydi. Hançer bir anda Cihan'ın önüne atıldı ve göğsünü silaha siper ederek "Sıla dur" diye bağırdı. Sıla kardeşini karşısında görünce bir anlık duraksadı ama öfkesi o kadar büyüktü ki elindeki silahı titreyerek Hançer'e doğrulttu. "Sen her şeyi elimden aldın Hançer. Annemin sevgisini, Cihan'ın aşkını ve bu konağı. Şimdi sıra bende," dedi. Hançer ablasına doğru cesurca bir adım attı ve gözlerinin içine bakarak "Eğer beni öldürmek seni mutlu edecekse yap abla, vur beni ama Cihan'a zarar verme, o masum," dedi. Cihan Hançer'i arkasına çekmeye çalışsa da Hançer kararlıydı. Tam o sırada polis sirenleri fabrikanın etrafında yankılanmaya başladı. Kırmızı mavi ışıklar fabrikanın duvarlarını aydınlattı. Sıla köşeye sıkıştığını ve kaçacak yeri kalmadığını anlayınca büyük bir sinir krizi geçirdi ve silahı kendi kafasına doğrulttu. Ama Cihan çevik bir hareketle Sıla'nın üzerine atıldı ve silahı elinden aldı. Sıla hıçkırıklara boğularak yere yığıldı. Her şey bitmişti. Kabus sona ermişti. Ama Hançer'in kalbindeki yara çok derindi. Bir ablanın kardeşine düşmanlığı onu çok yıpratmıştı. Cihan Hançer'e sıkıca
Ve geçti sevgilim. Artık bitti. Güvendeyiz, dedi polisler. Sıla'yı kelepçeleyip götürürken Hançer ablasının gidişini yaşlı gözlerle izledi. Birkaç gün sonra Develioğlu konağında güneşli ve sessiz bir sabah yaşanıyordu. Mukadder ve Sıla artık hapisteydi ve konak ilk kez gerçekten temizlenmişti. Metin ve Sinem kendi evlerine taşınma ve yeni bir hayata başlama kararı aldılar. Metin, Cihan'ın karşısına geçip "Şirketin tüm yönetimini sana bırakıyorum kardeşim. Ben sadece huzur istiyorum," dedi. Cihan ve Hançer bahçedeki o asırlık büyük çınar ağacının altında otururken Esma elinde taze demlenmiş çaylarla yanlarına geldi. Esma çocuklarına bakarak "Şükürler olsun, artık huzur zamanı," dedi. Hançer başını Cihan'ın omzuna yasladı ve kuş seslerini dinleyerek "Biz bu savaşı sadece cesaretimizle değil, aşkımızla kazandık," dedi. Cihan ise Hançer'in alnından öperek "Sonsuza kadar benimle kalacaksın Hançer Develioğlu, sen benim en büyük zaferimsin," dedi. Hikayenin bu noktasında tüm sırlar açığa çıkmış ve kötüler hak ettikleri en ağır cezayı bulmuştu. Develioğlu konağı artık yalanların ve entrikaların değil, gerçek sevginin ve sadakatin hüküm sürdüğü bir yuva haline gelmişti.
Cihan ve Hançer, gelecek güzel günlerin ve doğacak bebeklerinin hayalini kurarken, izleyiciler de bu büyük aşkın zaferine tanıklık ediyordu. Hikayemizi burada noktalarken siz değerli Türk Dünyası takipçilerine teşekkür ederiz. Bu heyecan dolu ve uzun yolculukta yanımızda olduğunuz için çok mutluyuz. Yeni bölümler ve sürpriz analizler için bizi takip etmeye
Devam edin şimdi lütfen. Aşağıdaki veda mesajımıza kulak verin ve videomuzu kapatmadan önce bunları yapmayı unutmayın. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer Gelin dizisinin bu final tadındaki analizini beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basarak bize destek olun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videomuzda Sıla ve Mukadder'in hapishanedeki ilk günlerini ve Cihan ile Hançer'in muhteşem düğün hazırlıklarını anlatacağız. Yorumlar kısmında sizce Hançer ablasını ileride affetmeli mi yoksa Sıla cezasını sonuna kadar çekmeli mi sorusuna cevaplarınızı bekliyoruz. Her bir yorumunuz bizim için çok değerli. Lütfen kanalımıza katıl butonundan da destek olabilirsiniz. Bir sonraki heyecan dolu videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın ve Türk Dünyası kanalını takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz.